Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalımın adını değiştireyim mi arkadaşlar? Yani kanalımın adını LPS'li mi LPS ya da atıyorum LPS Siyam atıyorum. Ya da atıyorum LPSM Kurabiye TV gibi bir şey mi yapayım? Yoksa Selenminiş Buyruk olarak kalsın mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Mesela arkadaşlar ben şundan korkuyorum. Birini benden çalmasından hiç hoşlanmam. Yani birinin benden bir şeyi taklit etmesinden hiç hoşlanmam ve benim bir şeyimi taklit eden insanlarla da bir daha konuşmam. Bir örnek vereyim. Aa merhaba kanka. Merhaba. Aa senin araban pembe mi? Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Hadi ben gidiyorum. Bir gün sonra. Aa kanka bu benim arabam. Sen mi aldın arabamı? Yok kanka bu benim arabam. Senin arabanın aynısı tıpatıp her şeyini seninkinin aynısı yaptırdım. Örneğin arkadaşlar bunu bana biri yapsa bunu yapanla bir daha asla konuşmam. Çünkü arkadaşlar birinin benden bir şeyi kopya çekmesini tahammül edemem. Çünkü kendi, kendi zekaya sahip değil mi arkadaşlar? Kendi istediği şeyi yapabilir. Ve bu doğru değil arkadaşlar. Her şeyi benden bakarak yapması doğru değil. Mesela benim kanalımın adını biri kullanırsa, mesela atıyorum Leyla adlı biri Leyla Miniş Buyruk yaparsa ben kafayı yerim arkadaşlar. Bunun böyle bir sorun var işte. Sizce ne yapayım ve ne yapmalıyım? Lütfen yorumlarınıza yazın. Bu şu an size çok ihtiyacım var. Bir de bir fazladan video var arkadaşlar. O da yani bu tanıtma arkadaşlar. Arkadaşlar bu bana böyle kuzenimin, erkek kuzenimin verdiği bir hediye. Hadi bunu tanıtalım. İlk önce arkadaşlar oyuncağımız bu. Size böyle göstereceğim. Yani böyle yakın şey yaptırarak. İlk önce arkadaşlar böyle şeffaf kanatları var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Rengi zaten sizin de gördüğünüz gibi mor. Arkadaşlar hiç hoşuma gitmeyen bir şey gözleri burada. Bence çok saçma arkadaşlar. Benim hiç hoşuma gitmedi bu. Ve ağzı da şöyle büyük. Bu güzel değil arkadaşlar. Ama şöyle uzaktan bakınca çok tatlı gözüküyor bence. Ama ağzı koskocaman olması kötü olmuş.
Bir de kafes var. Bu kesinlikle çok güzel bir kafes ve içine bir şeyler koyabilirim. Ben kafes diyorum en azından. Böyle güzel çiçekli bir güzel bir kafes. Kafes değil aslında ama böyle kutu. Ama ben bunu mesela minişlere kafes yapabilirim. Örnek. Dükkanımıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pardon, ben geçen buradan böyle bir hayvan aldım da onun için bir kafes alacağım. Tabii ki buyurun. Borcunuz 10 bin lira. Teşekkür ederim, hemen vereyim. Bir içine koyayım da hayvanımı oluyor mu? Ah, canımı acıttınız. Pardon. İşte böyle oyunlar olabilir arkadaşlar belki. Neyse, sizin şu an desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Ne bileyim, LPSM bir şey mi yapayım? Mesela atıyorum LPSM Cupcake TV attım. Ya da LPS Periminiş TV gibi bir şey mi yapayım arkadaşlar, yoksa hiç değiştirmeyeyim mi? Lütfen yazın. Bir de arkadaşlar soru cevap yapmışsınız arkadaşlar. Onların bütün cevapları gelecek. Sadece biraz daha soru gelmesini bekliyorum. Belki şimdi bile yaparım. Neyse arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ha, bir de ilk önce şunu söyleyeyim. 20'de abone olmuş. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bence arkadaşlar adını değiştirsem biraz daha abonem çoğalabilir. Neyse arkadaşlar, bu size bağlı ve lütfen söyleyin. Bu arada vlog sildim. Arkadaşlar vlog çekmiştim. Her neyse uzatmayayım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın.